Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 11-17 Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, Güneş, Mars, Merkür Başak Burcu'nda ilerliyor. Şu dönemde sizin 10. ev alanınızda. Dolayısıyla düşünceleriniz, zihniniz, aklınız, fikriniz iş, kariyer konularına yönlenmiş durumda. Genel anlamda statünüz, sorumluluklarınızla ilgili önemli gelişmeler olabilir. Tabii ki yoğun bir dönem, hızlı bir dönem, birçok görüşme, toplantıyla uğraşabilirsiniz. Yapılacak işlerle uğraşabilirsiniz. Tüm bunları yaparken de önemli kişilerle, devlet ve devlete ait kişiler olabilir. Bunlar üstleriniz olabilir, otorite pozisyondaki kişiler olabilir. Onlarla daha fazla görüşmeniz ya da diyalog içerisinde olmanız mümkün. Arada bir de tabii ki gerilimler oluşabilir, fikirsel bazı çatışmalar olabilir. Bunlara da dikkat edin. Oluşabilecek agresif durumları da iyi idare etmeye çalışın. Özellikle hafta ortasında ayın 14'ünde 15'inde burcunuzdaki Satürn'ün Güneş'le bir gerilim açısı olacak. Bu herhangi bir üstünüz, herhangi bir otorite pozisyonuyla ya da ebeveynlerle bir zıtlaşma ya da bir çatışma olabileceğini işaretçisi. Aynı zamanda da üzerinizde fazladan bir sorumluluk hissedebilirsiniz, bir yük hissedebilirsiniz. Bu sizi biraz zorlayabilir, kısıtlandığınızı düşünebilirsiniz. Ya da geçmişe ait ihmal ettiğiniz, ertelediğiniz bir konu, bir görev ya da sorumlulukla ilgili o şimdi karşınıza gelebilir ve bununla yüzleşmeniz gerekebilir. Bu anlamda biraz zor bir hafta ortası olacak ama bunu iyi değerlendirmeye çalışın sevgili yaylar. Evet, hafta sonunda Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Daha rahat enerjiler var. Venüs Aslan Burcu'nda ve hafta sonunda Venüs'ün Jüpiter'le, Uranüs'te keyifli açıları olacak. Dolayısıyla hafta sonu moraliniz yükseliyor, enerjiniz yükseliyor. Keyif alacağınız konular gündemde. Sevdiğiniz kişilerden güzel haberler, davetler alabilirsiniz. Ziyaretler olabilir. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilir, görüşebilirsiniz. Kısa da olsa, bir iki günlük de olsa böyle bir gezi ve seyahat programı yapabilirsiniz. Medya, yayıncılıkla ilgili işler veya bazı kültürel organizasyonlarda da yine hareketli ve yoğun bir hafta. Güzel ortamlara, özellikle önemli kişilerin, ünlü kişilerin veya sanatçıların olabileceği böyle ortamlara katılabileceğiniz, kendinizi iyi, güçlü ve güvende hissedebileceğiniz konular da gündemde olabilir hafta sonu. Bunu iyi değerlendirmeye çalışın sevgili yaylar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.